Şey okuyabiliyormuş bu şeyleri.
Dexon.
O nedir işte onu da bilmiyorum.
Evet.
Yani o şekilde. Hani biz bilmiyorduk gerçekten.
Diyabet deyince çok basit alıyorlar. Şeker yeme, iyileş.
Aynen, insanların aklına direkt
Öyle değil.
Biz bilmiyoruz.
o geliyor.
Şey okuyabiliyormuş bu şeyleri.
Dexon.
O nedir işte onu da bilmiyorum.
Evet.
Yani o şekilde şeyleri varmış.
Sultan Tutal, 3 çocuk annesiyim. Oğlum 5 yıldır tip 1 diyabet tanısı aldı. Diyabeti ilk tanıdığımızda teknolojiyle alakalı hiçbir şey bilmiyorduk. Çok zorluk çekiyorduk. Özellikle okulda şeker ölçümleri parmak delerek yapıyorduk. Bu süreçte biraz zorlanıyorduk. Çocuk da okulda parmak delmek istemiyordu, rahatsız oluyordu. Sonra Libre ile tanıştık. Sayın Valimiz geldi. Kendisinden ricada bulunduk. Çünkü maliyeti biraz fazla olduğu için karşılayamıyorduk. Sayın Valimiz sağ olsun çocuklarımızın sesini duydu, bizim sesimizi duydu ve bizi Libre ile tanıştırdı. Çoğu çocuğumuz Vali Bey'in sayesinde Libre ile tanıştı. Hayatımız çok daha kolay oldu.
Yok yok. Ona, o eski usulü diyorsun değil mi? Ha, ona göre.
Zaten ondan kurtulduk ya.
Tamam.
Önceden parmak deliyordum. Okulda işte dışarıda bir yerlerde parmağımı deldiğimde insanlar tarafından çok farklı yorumlara maruz kalıyordum. Şimdi sensör sayesinde 2 saniyemi almadan hemen şekerimi ölçebiliyorum.
Şimdi bakabilir misin değerleri nasıl?
Şöyle.
Nasıl şu andaki değeri?
Normal. Şu anda düşüş içerisinde. Önceden parmak deldiğimde böyle bir imkanım yoktu. Çizelge yoktu onda.
Şu anda değerlerini hemen görebiliyorsun.
Evet, değerlerimi görebiliyorum. Düşüşte olduğunda müdahale edebiliyorum. Yükseldiğinde müdahale edebiliyorum. Önceden böyle bir imkanım yoktu. Valimize çok teşekkür ediyorum.
Şimdi.
Ay şansı da düşükmüş.
Bekle.
Kart okuyucu bu mudur?
Hep.
Tamam.
Biz de ilk daire başkanlığı olarak İl Sağlık Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile organize ederek öğretmenlerimize yönelik eğitim.
Evet.
Geçen yıl diyabet tip 1 hastası olan çocuklarımızın anneleri geldiler. Yaşadıkları sıkıntıları dile getirdiler. Bu sebeple biz daire başkanlığımızın organizasyonunda ilk etapta öğretmenlerimize yönelik Sağlık İl Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü organize ederek öğretmenlerimize eğitim seminerleri başlattık. Çünkü annelerimizin gerçekten büyük sıkıntıları vardı. Bu bilgileri öğretmenlerimize aktarmış olduk. Şu ana kadar 300 aileye kart okuyucu ve toplamda 7000 sensör alımı yaptık. Ve ailelerimizin mutluluğuna gerçekten diyecek yok. Biz bunları gördükçe çok mutlu olduk. Sayın Valimize ben de bütün anneler ve aileler adına çok çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. İfade ediyor ama.
Bunlar çok fotojenik, yakışıklı çocuklar.
Maşallah.
Allah bağışlasın inşallah.
Tam kameralıktır.
Allah.